Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 4 tane uzun kart Hot Wheels açacağız arkadaşlar. Silver serisinden 4'ü de. 3 taneden Fast and Furious'ın Silver araçları ve bir tane de Transformers'ın Silver aracını açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak Porsche 911 GT3 RC'yi açalım. RS açtık, yanlış söylemişim. Şöyle ön farları, logosu, ön farları plastik.
Cam mı?
Ve cam işte.
Porsche logosu var.
Evet. Şöyle spoileri var. Arka farları yok. Egzozları. Kapı kolları var. Dikiz aynaları yok. Üstünde GT3 RS yazıyor. RS yazıyor. Dekalleri öyle güzel. Altında şöyle motor detayları var. Altı da böyle siyah. Egzozlarını zaten söylemiştim daha önceden.
Evet, pek bir detayı yok arabanın.
Evet. Evet ama rengi de yakışmış diyebiliriz.
Evet.
Arkadaşlar şimdi 1966 Chevy Impala'yı açalım. Arkadaşlar bu dört aracın aralarında tek altı metal olan araç bu zaten. Araç bu çünkü zaten en ağırı da bu. <laughs> Konuşamadım. Ön farları şöyle. Önüyle aynı renge benzediğinden dolayı çok anlaşılmıyor ama yapmışlar yine. Arka farları. Şöyle logosu da var.
Evet, çok güzel yapmışlar değil mi?
Evet, önde de var mı? Önde yok herhalde. Evet. Rengi yakışmış bu araca. Şöyle altı. Altına çok değinmemişler. Alt detaylarına. Altın rengi gri altının. Dikiz aynaları da yok.
Evet, ama güzel yani bu araba.
Evet.
Bakalım. Evet, tekerlekleri de güzel.
Kapı kolları da var. Evet, diğer aracın da güzeldi. Bir önceki aracın da.
Tamam, diğer araca geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, şimdi Detomaso Pantera'yı açalım. Aracımızı açtık arkadaşlar. Bu çok böyle spor araç gibi. Şurasına dikiz aynası yok ama burada var.
Tek ayna mı var?
Evet, tek ayna var. Aynayı güzel yere koymuşlar. Camları falan çok güzel.
Bakayım önüne.
Sinyalleri, şöyle farları kapalı. Tekerlekleri yakışmış bu araca.
Evet.
Evet. Arkasında logosu da var. Önde yok herhalde, evet.
Bir arkayı görelim tekrar.
Arka farları ve logosu var şöyle. Arkadaşlar bizde bu aracın premiumu da var. Şöyle bunu diğer videolarımızda açarız inşallah. Açacağız.
Evet, daha sonra inceleriz.
Evet, daha sonra inceleriz diğer videolarımızda. Bu aracın premiumunu. Şöyle altı da böyle çok değinmemişler altına, şöyle şeyler var.
Ama detaylarını yapmışlar.
Detayları var. Evet, egzoz detayları. Şurada sinyalleri var. Onları da ihmal etmemişler.
Evet.
Şurada da bir de son kez söyleyeyim. Şunda Detomaso. Evet, Detomaso yazısı var şurada. Pantera GT4. Evet, GT4.
GT4.
Ne?
Evet.
Evet, silecekleri var.
Bütün detaylarını koymuşlar arabanın.
Evet, silecekleri de var. Kapı kolları da var. Ha, evet var. Arkadaşlar şimdi aralarında en güzel araç olan Transformers serisindeki Bugatti Veyron'u açalım. Arkadaşlar bizim Bugatti Divo bir de Chiron'umuz var ama Veyron'umuz yoktu herhalde. Transformers serisinde en güzel araç bu olduğundan bunu tercih ettik almayı.
Ve bütün detayları vardı, değil mi?
Evet. Şöyle ön farları, öndeki detaylar, ızgaraları, ızgara girişleri.
Gayet güzel.
Evet şöyle. Transformers logosu var şurada. Dikiz aynaları da var. İçi böyle.
İçini krom yapmışlar.
Evet, metalik renkte krom. Arka farlarını da yapmışlar. Bayağı iyi. Şuraya ne yazmışlar? 3B herhalde.
Ha, işte Bugatti logosu.
Evet, şurada da egzozu herhalde bu.
<clears throat> Evet, onu bile güzel yapmışlar yani.
Evet, bayağı iyi. He, ateş çıkıyor. Kesin bu Transformers serisindeki şu araçlar dönüşüyor ya işte Transformers'ları, o araçlardan biridir. Şimdi evet öyle.
Öyle zaten.
<laughs> Transformers serisinde ondan. Şöyle alt böyle. Çok değinmemişler altına. Tekerlekleri de dekalleriyle aynı renkte. Kapı kolları da var şöyle. Üstünü de göstereyim. Böyle. Arkası.
Evet, iyi çalışılmış bir araç. Evet.
Evet. Bayağı iyi.
Koy bakalım yan yana hepsini şimdi.
Motorunu zaten gösterdik. Şöyle koyayım hatta. Arkadaşlar bugün bu araçları inceledik. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza aşağıdan bir like atıp isterseniz yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız da ilk video attığımızda siz haberdar olursunuz. İlk video attığımızda ilk siz haberdar olursunuz. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. En güzeli de bu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.